Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania Efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine haftanın ejderini ve anaç ejderi çıkarmaya çalışacağız. Kaç gündür beri gelmiyorlar ve çıldırmak üzereyim. Neden gelmiyor arkadaşlar? Çok şanslıydık. Bir anda şansımız gitti. <laughs> Şimdi sıfır şans yok, gelmiyor, uğraşıyorum. Umarım bu videoda da farklı olur arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi let's go diyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane de like patlatın ve devam edelim. Haydi bakalım let's go diyoruz. Bakalım arkadaşlar. İlk etapta direkt çiftleştirmemi yapacağım. Biliyorsunuz ki haftanın ejderini çıkarmaya çalışıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi tek boynuz ejder gelmesi gerekiyor artık. Nasıl yapılır bak baktık mı cadı ve minotor ejderle yapılıyor arkadaşlar. Yavrulat diyeceğim bakalım. Çıkartabilecek miyiz? Çıkartalım arkadaşlar. Dördüncü mü ne beşinci mi birazdan gösterecek zaten. E, çiftleştirme yaptık. Zaten on iki tane çiftleştirme de vermesi gerekiyor. Yani fazla da hani beslemek istemiyorum. Yeterince beslediğimizi düşünüyorum. yirminci seviyede ve yirmi altıncı seviyede ikisi de. Bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Basalım bakalım çıkacak mı? Artık çıksın ya. Anaç ejdere çıkması gerekiyor. Haydi bakalım. İnşallah çıkartırız. Let's go diyorum. Fazla da laf uzatmak istemiyorum. üç, iki, bir. Yavrulat dedim. Bastım ve beşinci altıncı defada gelmedi. <laughs> Arkadaşlar altıncı defada gelmedi. Yarısına geldik neredeyse. Dün hani video dışında birkaç tane çiftleştirme yaptım. Yine gelmiyor. yedi saat elli dokuz dakikası varmış arkadaşlar. Bunu yarı yarıya izleyip tekrardan geleceğim.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> bütün reklamları izledim yine. Şimdi kuluçka bir tane yumurta var, o boşta, diğerlerinin zamanı var. Onu çatlatacağım. Dün çıkarmıştık, onun süresi dolmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda parçacık ejder. Bugün bir ejder çıkartamadık. Neredeyse ilk oluyor. Aslında koyabilirdim. Depomda bir tane ejderim var. O da Begonya. Ama şu ejderi çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ekstradan yer kapmasını istemedim. Ama diğer ejderler <laughs> yer kaplıyor şu an. Bakalım şunu da şöyle bir koyalım. Bakalım. Oy oy oy. Bunun da zamanı çok yüksektir. O da dokuz saat. Neyse onlar bitecektir inşallah. Bakalım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar çiftleştirmeleri yapacağız tabii ki. Şimdi bir daha haftanın ejderi çatlatacağım bakalım. Umarım gelir artık yedinci denemede bu şimdi gelmesi lazım diyorum ya. Gelmesi gerekiyor. Haydi be cadı. Haydi minotor. Haydi arkadaşlar biraz enerji. Pozitif enerji yayalım. Bakalım. Haydi bakalım çıkartabilecek miyiz? Yavrulat diyorum. üç, iki, bir. Let's go. Haydi gelsin. yedinci deneme. Aga be, aga be, çıldıracağım.
Kaçıncı denemede gelecek arkadaşlar bu ya? on ikinci denemede <laughs> gelecek. Ne zaman gelecek? üç günü kaldı ve hala biz haftanın ejderini alamadık ya, alamadık. Şu an gerçekten biraz moralim bozuldu. Bunda yedi saati varmış. Bunu geçemem zaten. Zaten kuluçka hanem de dolu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım şimdi burada ekstra inimde anaç ejderi deneyeceğim. Onu da böyle tekrardan basacağım. Bari bu gelsin arkadaşlar. Bu da üç günü kalmış. Zamanla yarışıyoruz demiştim arkadaşlar. Gerçekten şu an zamanla yarışıyoruz ve bu benim için sıkıntı. Şu ejderlerin ikisini de almak istiyorum. Artık son gün bütün yiyeceklerimi basarım herhalde. <laughs> Bütün büyülerimi yaparım arkadaşlar. Bilmiyorum. İnşallah çıkar. Böyle böyle hani çok fazla bir şey harcamadan böyle güzel çıksın istiyorum ama böyle olmayacak herhalde. Mecbur beslemek gerekecek mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama tabii ki bugün de böyle devam edeceğim. Yarın bilmiyorum, eğer çıkmazsa arkadaşlar beslemeye çalışacağız. Haydi bakalım. Burada da anaç ejderi bekliyoruz arkadaşlar. Gelsin şu anaç ejder. Haydi enerjimiz yine yüksek tavanda diyoruz ve üç, iki, bir diyorum, yavrulat diyorum ve anaç ejder <laughs> gelmedi. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Aynı şans nerede? Çıldıracağım yahu. Çıldıracağım. Ya şu an hiç olmadı, hiç olmadı ya. Bir şeyler var, bir şeyler var.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Şu üstümüzdeki şanssızlığı atmamız lazım arkadaşlar. Ha, maşallah demediniz ya. <laughs> Maşallah demediniz. Neyse arkadaşlar. Haydi bakalım. Bunu da bir şekilde geçmeye çalışacağız. Akşama muhtemelen bunları geçerim ve yeniden çiftleştirmeler yapacağım. Belki yarına çıkarmış olurum. Akşama tekrardan bir deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekten zamanla yarışıyorum ve onların ikisini de almak istiyorum. Yine bugün şanssızlık ve çıkartamadık dedim. Belki bugün gelir dedim ama çıkmadı arkadaşlar. Çıkmayınca da çıkmıyor, görüyorsunuz. Ben de bazen şanssızlık yaşıyorum. Bir defasında ayın ejderini hiç çıkartamamıştık biliyorsunuz ki. Patlıcan Otto'yu alamadık. Ondan sonra güzel bir şans geldi ve ondan sonra arda arda güzel efsanevi ejderler çatlattık. Ama şimdi maalesef öyle bir durum söz konusu değil diyoruz arkadaşlar. Şuradaki sol taraftaki saklı bahçe adamı da göstermek istiyorum. Onu da bir türlü burada temizlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok da zor temizleniyor. <laughs> Bir tane şöyle bir baktınız mı iki buçuk milyon istiyor. Bir tane ağaç iki buçuk milyon istiyor arkadaşlar. Gerçekten paraya bu zamanla ihtiyacınız oluyor. Bilginiz olsun diyorum. Hemen burada çiftliklerimi yine dolduracağım. Çoklu meyve diyorum. iki nokta sekiz milyon altına bahar kirazı verdim arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Bugün çiftleştirmelerde hiçbir şey yapamadık. Şimdi çarkımı çevireceğim. İki tane arkadaşım var. Onların adasını gezeceğim arkadaşlar. Dün Doğuhan kardeşimizi gezemedik. Listemde yoktu ama bugün geldi. Hemen onun adasını gezeceğim. Sonra bir tane çark çevireceğiz. Şanslı kişiyi bulacağız. Ama önce Doğan'ı gezmek istiyorum. Hemen buradan bulacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, işte kardeşimiz de burada sonunda listeme geldi. Dün listemde yoktu. Nasıl okunuyor? Al Sonra diye okunuyor herhalde. Alksora kardeşim. <laughs> Doğan kardeşim. Bakalım hemen ziyaret ediyoruz arkadaşımızı burada. İşte Doğan kardeşimizin adası. Hemen buradan arkadaşlık puanlarımı yapıştırıyorum kendisi. Burada tapınaklarını koymuş ve iki tane ejder görüyorum burada. Ajanla yılan balığıydı galiba. Yılan balığı ejderi koymuş orayı. Bakayım çiftlikler, bir tanesini ikinci seviye yapmış. Diğerlerini birinci seviye, üçüncü seviye. Tavsiye ederim sana kardeşim. Hani öneri olsun sana abinden, öyle söyleyeyim. Ve güzel güzel ejderler de çıkarmaya başlamış. Maske ejderi görüyorum. Ya arkadaşlar bana bunlar çok geç geldi. Maske ejder ve diğerleri, mesela kardeşimde portakal ejder var. Bana çok geç gelen ejderler var. <laughs> Normalde bana baştan gelmesi gereken ejderler son geldi. O bu adayı tertemiz yapmış kardeşim maşallah. Orasını da açmış. Çok güzel ilerliyor. yirmi beşinci seviyede kendisi. Hala bir klanda değil kardeşim. İleride tabii ki klana da davet ederiz. Bakalım arkadaşlar, mükemmel ilerliyor. Doğukan'la da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kalplerimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Onu da unutmadık. Dün çıkartamadık. Bugün söz verdim ve sözümü de yerine getirdim diyorum. Ve hemen çarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki arkadaşımızı da çarktan bulacağız bakalım. Bugünkü şanslı kişi kim olacak? Let's go diyorum. Hemen çarkımı çeviriyorum. Ellerim havada. Yine bir arkadaşımızı çıkartalım ve onun adasını gezelim arkadaşlar. Gerçekten ne oluyor? Şanssız günümüzdeyiz. <laughs> Kaç gündür beri haftanın ejderi çıkmıyor arkadaşlar. Anaç ejder çıkmıyor. Bilmiyoruz. Bakalım şanslı kişi kim? Sinan Pro Legend kardeşim. Bakalım Sinan kardeşimin adasını hemen gezeceğim. Kardeşimi listemde bulamadım ama <laughs> klanda buldum. Bilmiyorum arkadaş değil miyiz? Gerçi arkadaş gözüküyoruz. Bilemedim, çıkmadı ama olsun. Pro Legend kardeşimizi buradan ziyaret edelim bakalım. Kardeşimiz burada. Köyde burada arkadaşlar, klanda gözüküyor arkadaşım benim. Haydi bakalım arkadaşlar. Sinan kardeşim bakalım neler yapmış. Hemen buradan arkadaşlık puanımı çatlatıyorum ve güzel. Aa, bebek bir tane ayçiçeği koymuş buraya. <laughs> Şu bebek halleri çok güzel. Şurada bir tane solucan var. <laughs> Ejder yerine solucan koyulmuş. Arkadaşlar güzel bebek halleri çok tatlı. Aha, kabile dansı yapıyor kabilesel ejder. Bitkiyle çiftleşiyor şu an. Arkadaşlar rahatsız etmeyelim. <laughs> Bakalım şimdi ortaya gelelim buradan o çiftliklere arkadaşlık puanı çatlatıyorum tabii ki kardeşime ve güzel güzel ejderhaları, ejderleri de burada kardeşim de çıkartmış. Sinan da otuz dokuzuncu seviyede. Bakalım Pro Legend kardeşimiz Ve burada tapınakları da koymuş ve güzel güzel ejderleri de çıkarmaya çalışıyor. Ve yukarısını açmamış, daha açacaktır yukarıda. Hala açması gereken iki tane adası var. Tabii ki o da zamanla oluyor. Profilinde göz attık mı abone oyun kanalında arkadaşlar, yani bizim klanımızda üye kendisi. Onu da buradan sevgiler saygılar diyorum Sinan kardeşime ve güzel adasını da burada görmüş olduk ve böyle devam ki diyoruz arkadaşlar. Şimdi yorumlarımızı açalım arkadaşlar. Bakalım Salim Utku Erol kardeşim hayırlı olsun abi demiş, sağ olasın kardeşim benim, eyvallah sağ olasın diyoruz. Bakalım devam. Game World Mahmut kardeşim ilk like demiş. İlk like benden, şimdi hayırlı olsun yeni ejderin abi demiş, sağ olasın Mahmut kardeşim. Ve devam ediyoruz. Tutkun moralin bozuk abi demiş ve Tutkun da biraz morali bozuk, onunla biraz konuştuk. Olsun, her şey düzelir. Takmayın bir şey kafanıza arkadaşlar. Önemli olan sizsiniz. Siz kendinize bakın ve her şeyi boş verin diyorum. Naftalin hayırlı olsun abi demiş, sağ olasın kardeşim. Skeleton Racer abi Henrik ve Şafak için hayırlı olsun demiş, sağ olasın abi, bir de adamı gezer misin demiş. Onu da bugün çarka koyduk. Bilmiyorum çarkta gördüysen Skeleton Racer çıksaydı gezecektim. Yasemin Akman abi hastayım o yüzden geç kaldım demiş. Yasemin çok geçmiş olsun kardeşim. Bu sıralar herkes hastaya. Kiminle konuşsam herkes diyor hastayım diyor. Salgın var arkadaşlar. Dikkatli olun diyorum. Skeleton Racer ne olur abi kaç video bu ari bu videoda gez demiş. Kardeşim haksızlık olur. Çarkta çıkacaksındır. Çarkta herkes çıkıyor arkadaşlar. Çıkanları zaten ayırıyorum. Tekrar çıkma imkanı yok. Tekrardan onları sonra çarka koyacağım ama ama öncelikle siz çıkacaksınızdır. İlla çıkacaksınızdır. Yani takipte kalın arkadaşlar. Bakalım Emrullah Sözlü abi efsanevi Henrik Ejder ve Şafak Ejder'in hayırlı olsun demiş. Evet kardeşim çok teşekkür ediyorum. Şafak Ejder biraz kaynadı arada. <laughs> Çünkü Henrik'i çıkardık diye onun da kapak yapamadık. Buradan Şafak'tan özür diliyoruz ejderimizden. <laughs> Emrullah abi devasa boyutu Ejder'in efsanevi Henrik yanına taşı. Onları da yapacağım Emrullah, sen bana yine güzel bir liste ayarlarsın kardeşim. Bir bak bakalım benim adıma, biraz değiştirdim adayı. Sen de güzel güzel yerleşimler var, onlardan bana yaz tekrardan. Ben bütün hepsini yaptım şu zamana kadar. İboki Mio'da aa ay kız benim profil resmine ne olmuş demiş. <laughs> Bu arada doğru diyorsun abi, kimse çekmiyor Dragon Mania. Hep Amerikalılar ve benzeri oyunlar sanırsam Samet Allah'ın isimlerinden biri olduğu için kabul etmiyor. Yanlışsam özür dilerim. Olabilir kardeşim, bilemiyorum Samet ismini dün neden kabul etmedi ama da onu da çözdük, sıkıntı yok. Ve gerçekten Dragon Mania çeken yok arkadaşlar Türkçe, sadece ben çekiyorum. Mert abiniz çekiyor. Abone oyun kanalı çekiyor. Kıymetimi bilin. <laughs> Ve devam edeceğiz tabii ki bu oyuna ve oyun gerçekten çok güzel, çok farklılık var yani. Gerçekten oyuna girdiniz mi bayağı çok güzel bir oyun ve her zaman takip edilmesi gereken bir oyun diyorum. O yüzden de çok güzel, çok fazla oyunu övdüm galiba.
<laughs> Doğan Çağlar abi vallahi ben çıktım sonunda abi, ben senin listende yoktum. Evet ismin aynı nasıl ekleyeceğim abi demiş ve onu da çözdük. Bugün de gezdim zaten adasını kardeşim ve arkadaşı kolunu da attık. Erdem Yıldırım abi hayırlı olsun, daha az önce bana çıktı demiş. Hayda çok iyi. Hayırlı olsun abi demiş. E, F T X School sağ olasın kardeşim. Mbappe abi Dragon Mania başladım demiş. Yakında seni eklerim demiş Mbappe. Eyvallah kardeşim, kabul ederiz tabii ki. Emrullah abi Şimşek Ejder ve Samuray Ejder'in ikisinin de elementleri aynı. Şimşek Ejder'in enerjisi rüzgar, Samuray Ejder enerji rüzgar. O zaman ejderler ikizler burcu oluyor abi demiş. <laughs> Çok güzel bir mantık yürütmüş. Eyvallah Emrullah, çok iyi. Kral abi hayırlı olsun demiş. Sağ olasın Mesut kardeşim. E abi efsane video demiş Mesut, sağ olasın kardeşim. Abi Dünya Kupası'nı kim alır demiş sence? Bence Brezilya alır kardeşlerim. Bilmiyorum tabii ki. Mbappe abi yeni ejderha alabiliyor muyuz demiş. Hayda <laughs> alabilirsin kardeşim. Anlayamadım çok. Mustafa otuz beş abi ben de aldım ayın efsanevi ejderini. Helal be. Çok güzel. Abi ben liseye hazırlanıyorum. iki üç gün giremeyebilirim demiş. Olsun Osman, okul önemli demiştim. Ve gerçekten arkadaşlar okul önemli. Eğer hazırlanıyorsanız tabii ki daha çok önemli. Nesir Nesil abi kalbimdesin demiş. Sen de benim kalbimdesin. Bu arada Nesir bana arkadaşlık kodunu yollayacaktın. Onu atmayı unutma ve oyundaki ismini de yaz. Seni de çarka falan ekleyelim kardeşim. Ve onu ben sana yazmıştım. Görmedin herhalde. <laughs> Olsun diyoruz. Abdülsamet Aktürk, Şafak ve Henrik Ecin hayırlı olsun abi, sıkıntı yok, kalsın seviyorsun demiş. Eyvallah kardeşim diyoruz. Bakalım Yiğit Aşçıoğlu abi Henrik Ecin hayırlı olsun abi, bir de ben oyuncu adımı yanlış yazmışım. Adım Yiğit üçüncü. Onu da değiştirdik bugün. Fark ettiysen çarkta değişik yazmıştım kardeşim. Düzenlemeyi yapıyorum. Merak etmeyin. Takipteyim arkadaşlar. Baran Ordu abi ben de yeni klan açıldı. Senin klanına giremiyorum. Bir baksana adım Baran demiş. Baran'ı da arkadaşlık isteği atmıştık ve onu da klanına aldık arkadaşlar. Defne Öztüfek abi videolarını izledikçe like atıyorum, seviyorsun demiş kardeşim Defne ve çok çok teşekkürler ediyorum hepinize arkadaşlar. Mükemmelsiniz. Ben sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir oyunumuzu geçelim. Gördüğünüz gibi ben de gelişmeye çalışıyorum. Şöyle benim de bir sürü ejderlerim oldu. Görüyorsunuz zaten videolarda da arkadaşlar. Ve yeni yeni ejderler çıkarmaya çalışıyoruz. Burada da mükemmel ejderler var ve güzel güzel etkinliklerimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, her şeyi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.